Evet sevgili dostlar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbet ile selamlıyorum. Yine bir programla, mezunlarımız programıyla sizlerin huzurundayız. Tabii ben <clears throat> birçok program için karşınıza çıktım ama bu sefer biraz heyecanlıyım. Neden biraz heyecanlıyım onu arz etmek istiyorum. Mesut Ezgi tüm Türkiye'ye mal olmuş usta bir sanatçı ve dahası aynı okul mezunuyuz. Dahası aynı mahallede, aynı sokaklarda büyümüşüz. Gerçi benim ağabeyim yaklaşık zannediyorum 7-8 yaş benden büyük. Çok beyefendi bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Sanatçı kişiliğinin dışında biraz dilimizin döndüğünce <clears throat> Mesut ağabeyimin de affına sığınarak biraz karakteriyle alakalı konuşmak isterim. Çok beyefendi bir insan, çok mütevazi, çok sıcak. Konuştuğunuz zaman sanki <clears throat> sizi 40 yıldır tanıyormuş gibi, sizin gerçek bir abiniz, gerçek bir kardeşiniz gibi o kadar yakın, o kadar içten konuşuyor ki hani şöyle söyleyeyim, siz soğuk davranmaya çalışsanız bile Mesut abi buna izin vermiyor. O kadar sıcak, o kadar candan, o kadar yalın bir insan. Tabii sanatçı kişiliğini benim değerlendirmem bir kere mümkün değil. O bizim boyumuzu aşar, onu söyleyeyim. Anladığımız bir alan, anladığımız bir saha değil. Fakat bir dinleyici olarak, müziği seven bir insan olarak belki kıyısından köşesinden 3-5 bir şey söyleyebiliriz. Benim özellikle Mesut abi de dikkatimi çeken bir şey oldu. Gerçekten yorumluyor. Yani yorumluyor. Kendinden bir şeyler katarak söylemek istediği şarkıyı söylüyor ve hissederek söylüyor. Bu çok dikkatimi çekti. Mesela benim sizlerle daha önce de paylaştım, bilirsiniz. Baran Bari, Kürtçe bir parça biliyorsunuz. Başka sanatçılardan da dinlemişim ama Mesut abi bir harika yorumluyor. Mesut abi <clears throat> bence, ki bence değil, sizler de benimle hemfikirsiniz, ben eminim. Ülkemizin gurur duyduğu, ülkemizin usta sanatçılarından biri ve iyi ki tanımışız derler ya, gerçekten bu söz tam Mesut abi olunca tabiri caizse cuk oturuyor. Mesut abi, sizi çok seviyoruz.
sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ellerinden öpüyorum abicim. Buyurun arkadaşlar, Mesut abiyle alakalı, Mesut Ezgi, usta sanatçımız Mesut Ezgi ile ilgili acizane hazırladığımız program. Buyurun birlikte izleyelim.
Gitti canımın cananı, aile canım, vay le canım, gül canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, vay le canım, gül canım. Beni bıraktı yaralı, mihri canım, aile canım, gül canım.
Teli kırık, mızrap vurmaz sazıma. Hava bulut, güneş doğmaz yazıma. Mevsim hazan, derman inmez dizime. Gönül yaşım 21'de takılmış. Giden ömür artık geri gelmiyor. Rengi solmuş, hatıralar kalmıyor. Ne kadar söylesem ibret almıyor. Gönül yaşım 21'de takılmış. Gençlik uzak pencereden bakıyor. Zaman hızlı, el sallayıp akıyor. Geçen yıllar derin iz bırakıyor.
Gönül yaşım 21'de takılmış.
Doktor gelse, tabip gelse, aile canım, vay canım, gül canım. Bulamaz derdime çare, mihri canım, aile canım, gül canım. Bulamaz derdime çare, mihri canım, aile canım, gül canım.
Rüzgar koparsa da gülü dalından, yolculuk çıksa da kahve falından, meyletmez vedaya sevda yolunda, gönül yaşım 21'de takılmış. Hangi yana baksam anılarım var, mutlu veya üzgün yaşandı yıllar. Şaka değil, kısa bir ömür kadar, gönül yaşım 21'de takılmış. Sona yaklaşmada belki de hayat, bilinmez ne zaman, nerede memat. Peş peşe yaşanan yıllara inat, gönül yaşım 21'de takılmış. Gönül yaşım gençliğimde takılmış. Gönül yaşım diyarımda takılmış.
Okulumuz mezunlarından Mesut Yıldırım yani sahne adıyla Mesut Ezgi 1963 yılında ilimiz Sur ilçesi Mardin Kapı semtinde dünyaya gelir. İlkokulu doğduğu semtte Alparslan İlkokulu'nda okur. Ardından Ali Emiri Ortaokulu'ndan mezun olan Mesut Yıldırım okulumuz Ziya Gökalp Lisesi'nin mezunları kervanına katılır. Yıldırım Dicle Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya bölümünü başarıyla tamamlar, ancak o, ne kimyager ne de öğretmen olur. Zira spora ve sanata merakı vardır Sayın Yıldırım'ın. Öyle de olur. Mesut Yıldırım, spora güreşçi olarak başlar. 1977 yılında 48 kiloda Diyarbakır ikincisi olur. Güreşten kısa bir süre sonra futbola yönelir. Futbol yaşamında Dino lakabıyla tanınan Yıldırım, 1979 yılında Yeşil Yıldız Spor'da profesyonel futbol hayatına başlar. Bu kulüpte 3 yıl forma giyen Dino lakaplı Mesut, Lice Kaya Spor'da yaşananları unutamamıştır. Kendisiyle yapılan bir röportajda yaşananları şöyle anlatır: Sanırım 1979 senesiydi. Lice Kaya Spor maçı için sahaya çıktık. Ben orta saha oyuncusuydum. Orta sahanın ortasında oynuyordum. Takım arkadaşım Kadri, "Sen sahada oyna," dedi. Ben kabul etmedim ve yerimde oynayacağım, dedim. Bir anda aramızda tartışma çıktı ve sinirler gerildi. Yumruk yumruğa kavgaya tutuştuk. Tabi bu olay maçın oynandığı esnada oluyor. Bunu gören maçın orta hakemi ikimize de kırmızı kart göstererek oyunun dışına attı. 9 kişi kalan takımımız buna rağmen maçı 0-0'lık bir skorla atlatmayı başarıyor. Şimdi aklıma geldikçe gülüyorum. Bu arada arkadaşım Kadri öğretmen oldu. Kendisiyle hala görüşüyoruz. Kavgacı kişiliğinin yanı sıra, sert futbolu ve yufka yürekli, merhametli oluşundan olsa gerek arkadaşları tarafından Dino lakabıyla anılır. Yıldırım 1982 yılında Devrim Spor, 1984 yılında Sümerbank Spor, 1986 yılında ise TEDAŞ Spor forması giyer. Güçlü fiziği, iyi futbolu ve sahadaki mücadelesi ile dikkatleri üzerine çeken Mesut, 1987 yılında Türkiye 3. Futbol Ligi takımlarından Cizre Spor'a transfer olur.
Mesut, Cizre Spor'da oynarken Elazığ Spor ile oynadıkları önemli bir maçı şöyle anlatır.
İşaret geldi ve karşılaşma başlıyor. İki oyuncu var karşısında. Yerden ortası Muhammed Ali ceza sahası içerisinde ilk kontrol. Ceza sahasından şut üstten dışarıda.
Bizim gruptan Elazığ Spor şampiyonluğa oynuyor ve o hafta bizimle maçları var. Taraftarlarımız bizden mutlak galibiyet bekliyor. Çünkü maç öncesi hafta boyunca çirkin dedikodular ayyuka çıkmıştı. Tabi biz futbolcular bu dedikodulardan oldukça rahatsız olmuştuk. Sahaya çıkıp aslanlar gibi mücadele ettik ve maçı 1-0 kazandık. Cizre halkı bizi bağrına bastı. Maçı yorumlayan bir gazeteci hızını alamamış olacak ki bana 7 yıldız vermişti. Sanıyorum bugüne kadar hiçbir futbolcu 7 yıldız alamamış. O günleri güzel bir anı olarak hatırlıyorum. Mesut Yıldırım, 1999 yılında Diyarbakır'a döner. Toki Spor'da hocalık ve yöneticilik yapar. Futbolu çok seven Mesut, bir maçta hakemin kendisine hakem amca diye hitap etmesi üzerine 42 yaşında futbol yaşamını noktalar. Daha sonra müzik dünyasına atılan Mesut Yıldırım ya da Mesut Ezgi, Tugule Ez Bülbüle Teme isimli Kürtçe parçayla çok iyi bir çıkış yakalar. TRT ve çok sayıda yerel ve ulusal televizyonlara çıkan Mesut Ezgi ülkemizin sevilen ve tanınan ses sanatçıları arasında yer almaktadır. Sanatçı Ezgi, İzmir'de ikamet etmektedir.
Lewsat min çidiki, derdalımın zedediki, birina dilim vediki, ömrü mayı talandiki. Lewsat min çidiki, derdalımın zedediki, birina dilim vediki, ömrü mayı talandiki. Tguliz bilbil temme, tuzini ezmemi temme, hatta sağdım le dünyayı, kıyamın ez yetemme. Tguliz bilbil temme, tuzini ezmemi temme, hatta sağdım le dünyayı, kıyamın ez yetemme.
Min got ez aşiqê te me, heyrana wan çavên te me, yar ji ber evîna te dilê min bi kul û xem e. Min got ez aşiqê te me, heyrana wan çavên te me, yar ji ber evîna te dilê min bi kul û xem e. Tu gul ez bilbilê te me, tu Zînî ez Memê te me, heta sax bim li dinyayê tu ya min î ez yê te me. Tu gul ez bilbilê te me, tu Zînî ez Memê te me, heta sax bim li dinyayê ya min î ez yê te me. Pir dixwazim tu ya min bî, şahiya vê dilê min bî, her û her bi min re bijî, hewala jiyana min bî. Pir dixwazim tu ya min bî, şahiya vê dilê min bî, her û her bi min re bijî, hewala jiyana min bî. Tu gul ez bilbilê te me, tu Zînî ez Memê te me, heta sax bim li dinyayê tu ya min î ez yê te me.
Tu gul ez bilbilê te me, tu Zînî ez Memê te me, heta sax bim li dinyayê. Tu ya min ez yê te me. Ji derdê dünyayê ax nayê zimanê bi şev bi roj dinalê. Ez girtî û êsîrî jiyana min ax bête ax bûye fîrarî. Ji derdê dünyayê ax nayê zimanê bi şev bi roj dinalê. Ez girtî û êsîrî jiyana min ax bête ax bûye fîrarî. Baran barî dünya tarî tu evîna dilêm zanî li benda te çol û çiya diherike avakanî. Baran barî dünya tarî tu evîna dilêm zanî li benda te çol û çiya diherike avakanî. Dem diçe devran diçe axîna dilim naçe xêr nemaye dünyayê.
Xêr nemaye dünyayê, bim bu hasret naye, çavê min bende temaye. Dem dişe devran dişe, axîna dilê min naçe, xem û derdê min naçe. Xêr nemaye dünyayê, bûm bu hasret naye, çavê min bende temaye. Baran barî dünya tarî tu evîna dilê min zarî.